Birkaç tane serum var bitirdiğim. Öncelikle Pure Choice markasının hyaluronik asit içerikli olan yoğun onarıcı nemlendirici serumunu bitirdim. Harika bir serum. İçerisinde %5 hyaluronik asidin yanında B5 yani pantenol de bulunuyor. Cildimi kesinlikle onaran bir serum olduğunu, özellikle bu yaz döneminde güneş deniz sonrasında da akşam rutinlerinde, sabah rutinlerinde düzenli olarak kullanımda daha böyle cildimi neme doyurduğunu da gözlemledim. Harika serumlardan bir tanesi. Aynı zamanda içerisinde peptitler de bulunduğu için cildinizin onarılmasına ve dolgunlaşmasına, cildin yenilenmesine destek olan içeriklere sahip. Resh Lab markasına ait olan C vitamini serumunu bitirdim. Bu içerisinde %12,5 toplam C vitamini olan bir serum. Bu %12,5 C vitaminin 2,5'u saf C vitamininden, %10'u da türev C vitamininden geliyor. Aynı zamanda içerisinde traneksamik asit de bulunuyor. Dolayısıyla lekelerin açılmasını hedefleyen bir formülasyona da sahip. Yapısını, dokusunu beğendim. İritasyon yapmadı. Geçiyorum diğer bir seruma. By Wishtrend markasına ait olan Cera Barrier Soothing Ampoule adındaki bu serumun